sormak istiyorum. Bu arsa, tarla vesaire tarafına da önemli bir talep var.
Hı. Hı. Hı.
Hani evi alamayan arsa alıyor ya da bu pandemi süreci sanıyorum öyle, yani evi alabilecek parası olduğu halde bir binada, hele ki İstanbul gibi bir yerden bahsediyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
Her an deprem korkusu yaşanan, depremin işte o korkuyu birazcık üzerimizden attığımız anda kendini bize ya arkadaş sen beni unuttun galiba, ben buralarda bir yerdeyim ama hatırlayasın beni diye böyle bir ufak salladığı, çok şükür hasar vermediği son zamanlarda zamanlar yaşıyoruz. Ama bu iş böyle olmayacak. Yani hepimiz biliyoruz ki İstanbul'u büyük bir deprem vuracak ve İstanbul'da oturduğumuz binanın sağlam olmasının çok da bir anlamı, yani tabii ki çok anlamı var da o anda o binada olup olmayacağımızın bir garantisi yok.
Maalesef. Aynen öyle.
Belki olacağız, belki arkadaşımızın evinde olacak, belki metroda olacağız, belki başka bir yer vesaire vesaire vesaire. Ama sonuç itibariyle insan tabii ki oturduğu yeri en güvenli kılmak istiyor. Ve dolayısıyla da işte İstanbul'un periferisi olsun, içinde arsa kalmadı zaten ama biraz periferiye çıkayım, işte tek katlı bir yer yapayım, bir tiny house koyayım, ne bileyim işte konteynerlerden oluşan bir ev yapayım.
Hı hı. Hı hı. Hı.
İşte ben mesela bunu çok mu kendime sordum belli oldu bilmiyorum. <chuckles> Sürekli işte internet sitelerinde gezinip hafif çelik konstrüksiyon ev yaptırabilir miyim?
Hı hı.
Benim çizdiğim gibi olur mu?
Hı.
İşte bu betonarme kadar sağlam olur mu? İşte depremde yıkılmaz eyvallah, eyvallah ama hani ilk rüzgarda da uçmayalım gibi kaygılarla.
Güvenlik olur mu? Veya şey oluyor mesela, hayvan çok olmasın, hayvan çok seviyorum ama çok da olmasın, hayvan kokusu da olmasın ama hayvan da olsun <chuckles> gibi böyle.
Efendim? Tabii, tabii, bu şey gibi, işte Beyazıt Öztürk'ün bir zamanlar bir karakteri vardı. Bizim yaşlarımızda olanlar hemen hemen hatırlarlar onu. Alkışlasınlar ama ses çıkmasın istiyorum.
Aynen öyle.
Diyordu.
Aynen öyle. Aynen.
Aynen o hesap yani alkışlasınlar istiyorum ama ses çıkmasın istiyorum. İşte öyle bir hikayeyle birlikte bence bu arsa ve tarlaya talep, belki hatta tarlaya olan talep arsadan da fazla arttı. Daha önemli bir marj var önünde diye.
Evet, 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 evet.
Bunu şöyle soracağım. Bu bina almak daha, hani hissede de konuştuğumuz şeylerdir bunlar.
Buyurun.
Hani riski ne kadar alabileceğinle ilgili bir şey. Dolayısıyla ve yaşınla da tabii doğru orantılı. Şimdi 65-70 yaş, 80 yaşındaki birinin bir tarla alıp onun değerlenmesini beklemesini beklemem. Ama 20 yaşındaki birinin bir ev almak yerine daha mobil bir hayat yaşayıp bir arsa alması, onun tarla alması, onun arsaya dönüşmesi, arazi olması, işte kat verilmesi falanlar filanlar.
Bravo. Bravo. Bravo.
Var mı öyle bir yaş skalası ve öngörü?
Şöyle, bravo. Çok müthiş yani biz bunu sizle konuşmadan sizin bunu analiz edip söylemeniz sizin zaten bu işi ne kadar iyi bildiğinizle orantılı.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Müthiş. Bu benim ilk sorduğum sorudur. Benim WhatsApp'ımda yani günde 4-5 bin mesaj gelir. Öncelik verdiğim listemiz var işte. O listeden giderken şunu soruyoruz. Özel sorular ama özür dilerim diyorum. Çocuğunuz var mı? Kaç yaşındasınız? Ne iş yapıyorsunuz? Nerede oturuyorsunuz? Bu sorular bizim aslında biz bir şey yapıyoruz, analiz yapıyoruz. Analizde 65 yaşında biri bana diyor ki ve genelde onlar daha çok yatırım yapmak istiyor.
Hı hı.
Çok ilginç bir şekilde.
Mert Bey 65 yaşındayım. Çocuğum da Amerika'ya gitti 35 yaşında artık ama ben yine de yatırım yapmak istiyorum. Tarla yatırımı bakın. İşte diyorum ki sen artık bence yatırım yapma kafasını biraz azalt. Sen yaşamaya uygun bir yer al. Sen ayrı bir konseptsin diyorum. Ama 25 yaşında biri geliyor. İşte beyaz yakalı, benim çok var beyaz yakadan arkadaşlarım, işte kurumsalda çalışıyor. Zaten onlar arıyorlar beni. Abi sen emekli oldun, biz olamadık hala, işte bize de alsana. Çünkü o zaman onlar ev bakarlarken ben gidiyordum bu periferilerde tarla bakıyordum.
Hı hı.
Şimdi onlara da diyorum ki evet senin yaşın şu an 25. Özellikle Mine Hanım şey çok takıntılı olduğum konu. Çocuğu olanlar ve kız çocuğu olanlar, iki tane takıntılı olduğum konu. Özellikle onlar çocuğunuz doğduğunda diyorum. Bunu ben Türkiye'nin sayılı zenginlerinden, isimlerini vermeyeceğim. Kitapta zaten onları gözlemleyerek yaptım ben bunu kitabı. Gözlemlediğim şey, çocukları doğduğunda, bu Donald Trump dahil hepsi bunu yapmış. Şehirlerin bittiği yerden toprak alıyorlar. Çünkü Donald Trump demiş ki bir gün orası şehrin merkezi olacak. Bu engelleyemiyorsunuz bunu.
Tabii.
Dolayısıyla çocuğunuz doğduğunda siz böyle küçük rakamlarla, özellikle tarla statüsünde, imarlı değil bakın. İmarlı arsa olmuştur. Yani yine şirket isim vermeyeceğim ama çok büyük grup, Koç grubu şirketi düşünün şimdi. O olmuş bir şey. Gümbür gümbür, sapasağlam. Ama artık o olacak noktalarda yavaş yavaş gider. Ama öbür tarafta daha yeni çıkan, daha böyle blue chip olabilecek ya da ne bileyim daha böyle işte coin gibi böyle daha riskli ama küçük paralarla alıp büyük patlamalar yapacak bölgeler oluyor. Çocuğu olanlara diyorum ki ya diyorum bak sen şu bölgede, daha Türkiye'de o bölgede yeni bir organize sanayi bölgesi kuruluyor, yeni bir liman kuruluyor, yeni bir ya devlet milyar dolar yatırıyor diyorum. Devletin milyar dolar yatırdığı yere sen de bir 5.000 dolar yatır kardeşim diyorum. Basit mantıkla amiyane tabirle. Çünkü orası zamanla gelişiyor. Sadece orada ikiye ayırmak lazım işte. İki çeşit insan var. En kritik nokta o. Ben kitapta da yine onu çok yazdım. Hep kitaba şey yapıyorum. Kusura bakmayın çünkü benim buradaki kitle bilmediği için anlatmak istiyorum. Çoğu bilmiyordur büyük ihtimalle.
Hı hı.
Şimdi ben şunu gözlemledim. Kitabı yazma nedenim şuydu Mine Hanım. Ben şunu gördüm. Türkiye'de o kadar değişik zekaya sahip, o kadar eğitimli, o kadar bilgili, Amerika veya Türkiye'de en iyi okulları okumuş ama yatırım yapma özürlü, hatta yatırım yapamayan insanları gördüm. Ve aynı şekilde hiç eğitim almamış, ilkokul, ortaokul mezunu öyle adamlarda tanıdım ki içgüdüsel olarak neyi nasıl yaptığını bilmediğim bir şekilde inanılmaz servetler yapıyorlar bunlar ve dürüst çalışarak hepsi. Şu aradaki farkı gördüğümde işte şunu gördüm. Okullarda bize bazı şeyler bilerek veya bilmeyerek, bana göre bilerek öğretilmiyor ve biz daha böyle bütün riskleri fazlasıyla görebilen, her şeyi worst case senaryolarla görebilen ama öbür taraftaki fırsatları da korkarak kaçıran bir insana dönüyoruz zamanla ve bu bize bir sarmalı alıyor. Ama öbür taraftaki zaten bir kez girdiğinde, ben de öyle başladım işte, en saçma yere de girip kazanmaya başladı, diyor ki ya diyor Mert diyor geçen o dediğin 40 metrekare mezarlık gibi yere aldım. Oradan bile para kazandım. Demek ki bu işte para varmış diyor. Dolayısıyla insanların zamanla bu tarlada kazanılan parayı gördüğünde bir yatırım kapasitesi artıyor. Ama burada şu var işte o iki tip insan var değil mi ya?
Eğer biraz daha Anadolu'da doğmuş, sosyoekonomik olarak daha farklı bir kesimse bunlar zaten babadan dolayı, anneden dolayı toprak yatırımını, arazi yatırımını çok iyi biliyor. Onlar ne yapıyor biliyor musunuz? Tarla alıyor, büyük tarla alıyor. Yani şu an Türkiye'de ismini veremeyeceğim öyle zengin bir sanayici var ki bugün çoğu da insan biliyordur onu. Metrekaresi 4 liraya, 3 liraya dağ başında 50 dönüm yer var. Hemen yollayayım Mert'cim 2 milyonu der. Yeri görmeme gerekiyor der. Ama bunu normal bir beyaz yakalıya anlattığında işte plazadan çıkıyor, kahve içiyor, işte bir çanta alıyor 30 bin lira.
Mümkün değil.
Ben bir çanta parasına bir arkadaşıma Fethiye'de bir yer aldırdım. <laughs> Yani şu an servet yaptı yani emekli oldu. 2005'te DHL'den atılırken tazminat parasına çanta almayacaksın dedim o markayı dedim. Neyse ama şimdi bunu çok zorluyorsun çünkü zorlanıyor insan. Çünkü daha önce onu yaşamamış ve öyle bir analiz yapıyor ki ya Mert şimdi Eurobond mu alsam? Ama ben şimdi FED tutanaklarını okudum, orada bu var, şurada bu var. Bir bakıyor, bir sarmala bir giriyor ve hiçbir şey alamadan dolarda kalıyor. Dolarda sıfır faizle Amerika'ya para veriyor. Dolara da bankaya da koymuyor. Çünkü bankada tırnak içinde bir şey gelebilir bankanın başına diye. Öyle bir analiz yapmış ki böyle. Dolayısıyla o para eriyor, eriyor, eriyor. Sonra 5 yıl sonra geliyor diyor ki ya Mert benim 150 bin dolar param var, ben ne alırım? Artık hiçbir şey alamazsın. Geçti. Geçen sene ya da 2 sene önce 4 tane daire alırdım belki 1+0 ama şu an onu bile alamıyorsun. Dolayısıyla bu bizim eğitimli kesim, beyaz yakalı kesim, biraz sizin, bizim, benim geçmişim, sizin şu anki haliniz gibi kesim yatırım yaparken şu riski, şu zorluk oluyor. Benim için challenge o. Şimdi yine diyorum öbür sosyoekonomik bir kesimden geldi zaten direkt alıyor geçiyor. Ama size o yerin bütün şeyini, upside'ını, potansiyel risklerini, artılarını, eksilerini iyi anlatmak lazım. Gün sonunda şu oluyor Mert Bey ya orası çok güzel, organize sanayi de kurulacak mesela atıyorum Sakarya'da müthiş bir yer, 5 dönüm 250 bin lira ama orayı almasak biraz daha Bodrum'a yakın bir yer olur mu? Şimdi hemen oraya dönüyor. Peki diyorum burada ama çok büyük bir sanayi potansiyeli var. Olacak belki gelecekte 5 milyon dolar. Yatırımcı bakın bu. Ona rağmen tamam tamam diyor. Sonra Bodrum'da bir yer geliyor mesela. Bodrum'un merkezinde alamaz tabii. Yaklaşık 1 kilometre uzakta geliyor. Tiny house koyacak. Bilinçaltında o var çünkü onun. Yer geliyor. Ay burası da Bodrum'a çok uzakmış. Biraz daha yakın olur mu? Şimdi biraz daha yakın olduğu zaman rakamlar uçmaya başlıyor. Vesaire vesaire. Gün sonunda hiçbir şey alınamıyor. Burada şu önemli bence. Bizim yani bakın net konuşuyorum. Mayalama dediğim şey de zaten bu. Amerika'da da bu böyledir. Hiçbir zaman bir insan hayata başladığında ilk oturacağı evi ilk stepte alamaz. Aynı şekilde kuvvetle muhtemel beyaz yakalı orta düzeyli bir insan da İstanbul'a yakın veya Bodrum, Yalıkavak'a yakın o hayalindeki, hatta şey diyorum arada Instagram'da mesajlarımda bir yer paylaşırken burada Sushiko yoktur, Starbucks yoktur, bunalıma girmeyin baştan söylüyorum diyor. Yani 150